Selam çocuklar. Bugün size hikaye okuyacağım. Hikayemi dinlemeyi unutmayın. Güzel rüyalar, tatlı rüyalar, iyi uykular. Uzaylı çocuk Mesut arkadaşına sinyal gönderdi. Başı büyük beledaydı. Derhal bulunduğu yabancı gezegenden gemisine ışınlanmalı ve vücudunu büyük hortumla sarıp sarmalayan uzaylıdan kurtulmalıydı. Arkadaşı sinyali aldı ve yapması gerekeni yaptı. Kaptan Mesut geçimsine ışınlandı. Gemisine ışınlandı. Mesut uzayda araştırma yapan bir geminin kaptanıydı. Arkadaşıyla birlikte yıllardır uzayda yolculuk yapıyordu. Her macerada büyük tehlikeler atılıyordu. Hem artık yorulmuştu. Artık dünyaya dönmeliydi. Rotasını dünyaya çevirdi. Uzun bir mesafeden sonra dünyaya, yani mavi gezegene ulaştılar. Dünyayı yörüngesine girdiler. Ama o ne? Atmosfere girerken uzay gemisi o kadar sallanmış ki motorlardan bir arıza yapmış. Hızlıca dönmeye başladılar. Hızla yeryüzüne doğru yaklaşıyorlardı. Derken çorpatını Derken Mesut kendisini yatağın dibinde buldu. Kaptan Mesut dünyaya hızlı hızla çarptığını düşerken aslında rüya görüyordu. Ve gerçekte yataktan düşmüştü. Gözlerini sildikten sonra tekrar yatağına yattı. Sonra evet arkadaşlar, maceranın neresinde kalmıştık? Ekip derhal toplarının talimatını verdi. Sonra yavaş yavaş gözlerini kapadı. Bir gecelik de olsa kaptan olmak onun için bir onurdu. Nasıldı? İyi uykular. Tatlı rüyalar.